Merhaba çocuklar. Bugün Ertuğrul'la birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Arabalarımızı garaja koyacağız, değil mi Ertuğrul? Hepsini park edeceğiz. Ertuğrul'un burada bir sürü arabaları var. Bakın çocuklar, bir tanesi böyle küçük sarı araba. Bir tanesi böyle turuncu araba. Ertuğrul, bu araban ne kadar güzelmiş. Hem de çok güzel. Bak bir tanesi böyle mavi. Çok güzel. Kocaman arabası var. Ertuğrul, bu kumandayla mı çalışıyor bu beyaz olan? Neyle çalışıyor?
Hiçbir şey.
Peki bu kumandayla mı çalışıyor? Aa çocuklar, bu çok güzel araba. Mavi araba. Bunun ışığı yanıyordu değil mi Ertuğrul? Bu da çok güzel araba çocuklar. Bu takla atıyor. Bu böyle ışıklı araba böyle takla atıyor çocuklar. Şimdi birazdan bunu takla attıracağız değil mi Ertuğrul? Hepsini kaydıraktan süreceğiz. Buraya arabaları böyle garaja park edeceğiz çocuklar. Şimdi Ertuğrul gel. Kaydıraktan hangi arabayı kaydırırsam ben onları park edeceğim, tamam mı? Hadi anneciğim, şimdi hangisini önce yapalım? Bence önce sarı arabalardan mı başlayalım? Önce sarı küçük arabalardan başlıyoruz. Hadi kaydıraktan kaydır bakalım.
Bu şeye.
Evet, sarı arabamızı aldık. Şimdi Ertuğrul kaydıracak. Evet, kaydır. Wow, çok güzel kaydı. Şimdi bunu nereye park edelim Ertuğrul? Buraya mı?
Hatta buraya.
Buraya park ettik. Bakın çocuklar, bu arabamızı buraya park ettik. Şimdi Ertuğrul, diğer sarı arabamızı alalım. Hangi arabamızı alalım?
Çöpçü.
Çöp arabası. Hadi şimdi onu park edelim. Evet, geliyor. Wow, çok güzel. Tam da garajın içerisine girdi değil mi Ertuğrul?
Evet.
Park oldu. Park haline girdi. Şimdi diğer arabamız, hangisini alalım?
Bu.
Evet, taksi.
Ay.
Taksiyi aldık şimdi. Wow, gördünüz mü çocuklar? Araba nasıl da uçtu. Onu da buraya park ediyoruz. Ertuğrul bak, hatta buraya park edelim.
Evet.
Büyük arabalarımızı buraya, küçük arabalarımızı da buraya park edelim. Hadi şimdi hangisini alalım?
Hangisi?
Hangi küçük arabamızı alalım? Sarı araba.
Bu.
Bak bu çok güzel.
Bu.
Onu mu alalım? Hadi şimdi onu alalım. Evet, kaydırıyoruz.
Oo, bu
Oo, arabamız nasıl uçtu gördünüz mü çocuklar?
buraya girsin.
Bence bunu buraya koyalım Ertuğrul.
Evet, bence buraya girdi çünkü.
Oraya mı koyalım?
Evet.
Tamam, o zaman onu oraya koyalım.
Çünkü buraya girdi.
Evet, haklısın. Şimdi hangisini alalım çocuklar? Bence evet, onu alalım.
Bunu.
Evet, çok güzel araba. Yavaş sür bakalım nereye kadar gelecek.
At bakalım. Wow. Çocuklar sizce hangi araba kazanır? Bu mu bu mu? Ertuğrul ikisini aynı anda atsana bir. Ama kendi direkt kaydır bakalım en uzağa hangisi gidecek? En uzağa hangisi giderse en güzel yere onu vereceğiz. Wow, bu buraya kadar geldi. Şimdi wow çocuklar bu buraya kadar geldi. En iyi araba o zaman bu. Demek ki en güzel araba bu. O zaman bunu buraya koyuyoruz tek başına. Bunu da buraya koyalım ya da buraya koyalım.
Bu buraya.
Oraya mı koyalım onu? Tamam o zaman bu buraya ait. Bu araba buradan çıkmayacak değil mi Ertuğrul?
Evet, çünkü bu şey ya.
Evet.
Şey.
Evet çocuklar şimdi hangi arabayı yarıştıralım Ertuğrul? Bence
Bu. Şey değil.
onu tamam. Onunla hangisini yarıştıralım? Mavi arabayı yarıştıralım bence. Sarı arabayla mavi arabayı yarıştıralım. Ben sarı arabayı tutuyorum. Sen hangisini tutuyorsun? Sarı mı mavi mi? Ben sarıyı tuttum.
Ben bunu alayım hatta. Ben de
Tamam ben sarıyı tuttum. Sen hangisini tutuyorsun?
şeyi.
O zaman tamam bana turuncu arabayı al. İkisini yarıştıralım. Bakalım hangisi? Hangisi kazanacak çocuklar sizce? Bence benim arabam kazanacak. Turuncu diyenler yoruma turuncu yazsın. At bakalım şimdi. 1, 2. Aa çocuklar turuncu araba oraya kadar geldi. Ama sarı araba buraya kadar geldi.
Ben kazandım.
Ertuğrul kazandı. Ya o zaman başka araba seçelim. Tamam. Ben seçiyorum. Ertuğrul ben hangisini seçiyorum biliyor musun? Ben maviyi seçiyorum.
Ben de bunu.
En güzel araba bence bu çocuklar.
Ben de bu.
Hangisini seçtin sen? Işıklı arabayı mı? Tamam. Al bunu da. Önce onu at sonra benimkini at. Hadi bakalım. Ama şey yap. Kendi kendi gitsin. 1, 2. Wow, bu sefer de benim arabam geçti Ertuğrul'um. Mavi araba yeşil arabayı geçti çocuklar. Işıklı arabayı geçti. Şimdi hangisini yapalım Ertuğrul? Hangi arabayı yarıştıralım?
Ben bunu seçiyorum.
Wow, ama o çok büyük araba. O çok hızlıdır. Ben de hangisini seçsem çocuklar? Wow, bu siyah arabayı seçiyorum. Bu siyah araba çok güzel Ertuğrul. Hadi şimdi ikisini yarıştıralım bakalım.
Evet, bunu da.
Sizce hangisi kazanır? 1, 2. Wow! Tabii ki de benimki yine kazandı çocuklar. Siyah araba kazandı. Evet şimdi Ertuğrul.
Hangi arabayı yarıştıralım?
Ben bunu seçiyorum.
Bence onu mu seçiyorsun? O zaman ben de bunu seçiyorum. Bakın çocuklar, çok güzel bir araba.
Ben hatta şuradakini seçiyorum.
Hangisini seçeceksin? Bakayım, göster. Onu mu seçtin? Turuncu araba, benimki de yeşilli sarılı araba. Hadi bakalım, ikisini yarıştır bakalım. Bence yine benimki kazanacak. Çocuklar, sizce Ertuğrul'unki mi kazanacak, benimki mi? Hadi yarıştır bakalım.
Dur, ters tutmuşum.
1, 2, 3.
2, 3, 4,
Aa çocuklar, Ertuğrul'unki gerçekten de bayağı uzağa gitti.
5.
O zaman en güçlü araba bu demek ki. Baksana buraya kadar uçtu.
Evet hocam, bunu nereye koysam?
Onu da bence tek başına koyalım garaja.
Buraya.
Onu da sarının yanına mı? Evet çocuklar, o zaman en iyi arabalarımız bu ikisi. Çünkü en hızlı onlar gitti.
Evet.
Ertuğrul, şimdi hangisini yarıştıralım?
Bakayım şuna. Ben bunu
Tamam, sen onu aldın.
açayım şurasını.
Ben de bu kırmızıyı alıyorum Ertuğrul.
Tamam.
Bakalım en uzağa giden arabayı iyi arabaların olduğu bölüme koyacağız. Yani buraya koyacağız çocuklar. Orta olanları buraya, daha yavaş olanları da buraya koyacağız. Tamam mı Ertuğrul?
Tamam.
Hadi şimdi 1, 2.
2 ve 3.
Wow çocuklar, benim arabam demek ki en hızlı arabaymış. Kırmızı araba gri arabayı geçti. Şimdi bunu da en iyi arabaların olduğu bölüme koyuyoruz. 3 tane en iyi arabamız oldu değil mi Ertuğrul?
Evet.
Şimdi hangi arabayı yarıştıralım?
Ben bunu.
Sen siyahı mı aldın? O zaman ben de çocuklar sarı.
Ben
Ama ben sarıyı alacaktım. O zaman ben de bunu alıyorum. Bence en hızlı bu arabadır.
ve dedim.
Baksana Ertuğrul. Mavi araba bence çocuklar sarı arabayı geçecek. Ertuğrul.
Efendim.
Bence mavi araba sarı arabayı geçer.
Bence benimki.
Seninki mi geçecek?
Evet.
Bence benimki geçecek. Hadi bakalım.
Ya.
Wow, mavi araba sarı arabayı geçti çocuklar.
İkisi de.
Hayır, benimki ama buradaydı, seninki buradaydı. O zaman bunu da en güçlü arabaların olduğu bölüme koyalım. Buraya koyalım. Burası da güçlü arabalar bölümü. Şimdi hangi arabayı seçelim Ertuğrul? Sen hangisini seçiyorsun?
Bu diye ben
Ben bunu seçiyorum. Oo, çok güzel. Baksanıza çocuklar. Gerçekten de çok güzelmiş bu araba.
seçtim.
Turuncu arabayı seçtim ben. Sen hangisini seçiyorsun? Siyahı mı seçtin? O zaman benimki seni geçecek. Hadi bakalım. Ertuğrul, sürerken fırlatma. Böyle normal kendi kendi kaysın. Bakalım hangisi hızlı. Evet, 1, 2, bırak.
Evet.
Aa çocuklar, siyah araba turuncu arabayı geçti bu sefer.
O zaman
O zaman onu da güçlülerin olduğu bölüme koyuyoruz. Evet Ertuğrul. Ya benim arabam nasıl geçmedi ya? Benim arabam aslında daha güzeldi ve daha büyüktü.
bu yapışkan biraz.
Neyse. Şimdi ben bunu seçiyorum Ertuğrul. Sarı araba. Sen hangisini seçiyorsun? Mavi arabayı mı? Tamam, hadi bakalım. Yine aynı şekilde kaydır, tamam mı? Kendi gitsin, sen itme. 1, 2. Aa çocuklar, Ertuğrul'un mavi arabası benim sarı arabamı geçti. Aa, bunu da iyi arabaların olduğu bölüme koyacağız.
Bu açılmaz, o yüzden buraya.
Evet. Ertuğrul, gerçekten bu arabalar çok güzel. Çok beğendim. Çocuklar bakın, bu arabalar en güçlü arabalar. Bunlar da orta arabalar. Bunlar çok yavaş arabalar.
Hangisini istiyor?
Bunlar da güçlü araba. Şimdi ben turuncu arabayı aldım Ertuğrul.
Ben seç.
Bu araba da, sen de sarıyı mı aldın?
Ben de şeyi.
Hadi bakalım. Bence yine benimki kazanacak. Seninki kazanmayacak.
Ya.
Evet çocuklar, yine benimki kazandı. Turuncu araba geçti. Sarı arabayı turuncu araba geçti.
Bunu ben bunu.
Evet, onu da bence onu buraya değil, onu da buraya koyalım.
Evet.
Burası da iyi arabalar bölmesi, tamam mı Ertuğrul? Hadi bakalım. Şimdi hangisini seçiyorsun Ertuğrul? Bir tanesini seç bakalım.
Ben bunu. Hatta şunu.
Hangisi? Göster ama görmedim ben. Sarı araba. Evet çocuklar, ben de beyaz arabayı seçiyorum. Bu da çok güzel arabaymış.
Biraz yavaş, yavaş yürüyeyim.
Hadi bakalım, şimdi sürdür bakalım. Çocuklar sizce beyaz araba mı kazanır, sarı araba mı? Hadi at bakalım yavaşça. Aa, sarı araba beyaz arabayı geçti çocuklar. Yine benimki kaybetti.
O zaman
Onu da iyi arabaların olduğu bölüme koyalım.
buraya koyayım.
Evet, onu da oraya koyalım. Garajımız gerçekten iyi arabalarla doldu Ertuğrul. Şimdi sen mavi mi alıyorsun?
Ben bunu.
Turuncu mu mavi mi? Ben de o zaman turuncu arabayı aldım. Hem de kasalı araba. Hadi bakalım şimdi onu atalım. Sadece koy, kendi kaysın. 1, 2.
Yes!
Aa çocuklar, mavi araba turuncu arabayı geçti. Benimki yine geçmedi. O da iyi arabaların olduğu yere koyulacak. Evet.
Aa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane iyi arabamız oldu Ertuğrul.
İşte iki.
3 tane de orta arabamız, 2 tane de yavaş arabamız oldu. Şimdi çocuklar hangisini alsak?
Ben
Ben de bu ışıklı arabayı alıyorum. Bu ışıklı araba takla atıyor çocuklar. Hadi şimdi bunu kaydır bakalım. Bakalım hangisi kazanacak çocuklar? Bence benimki kazanacak.
Bence benimki.
Benimki kazanacak. At bakalım. 1, 2. Wow çocuklar, benimki kazandı. Bakın Ertuğrul'unki buraya geldi. Ertuğrul seninki kazanmadı. Benimki kazandı. Bunu da en güçlülerin olduğu bölüme koyalım. Burası da güçlü bölüm. En hızlı olan araba bölümü. Evet, şimdi hangisini seçiyorsun? Mavi mi? Ben de şu beyazı seçiyorum.
Ben hatta şunu.
Ben bu beyazı seçiyorum çocuklar. Bu beyaz da gerçekten çok büyük. Hadi bunu kaydır bakalım.
Ben hatta kamyoneti.
Kamyonet en son bence. Önce bunları alalım. Önce küçükler, sonra büyükler. Evet, başlıyoruz. Hazır mısın?
Hadi.
Ertuğrul turuncu araba, ben beyaz araba. Başla. Wow, beyaz araba turuncu arabayı geçti çocuklar. Beyaz arabayı da en büyük garajımıza koyuyoruz.
Kamyonet.
Aa, garajlarımız doldu Ertuğrul. Az arabamız kaldı. Hangisini alalım şimdi?
Bakayım şunu.
Ben bu kırmızıyı alıyorum Ertuğrul. Oo, bu da çok güçlü çocuklar.
Evet gör.
Sen hangisini alıyorsun?
Bunu.
Turuncu mu? Hadi bakalım. Şimdi getir. Ama bu tarafa dönder. Döndür bu tarafa doğru.
Ay dur.
Evet, tamam böyle. Hadi bakalım. Şimdi çocuklar bu arabaları böyle böyle alalım. Evet, 1, 2, kaydır bakalım.
Bir.
Aa, benimki kaydıraktan bile inmedi.
Benimki.
O zaman bunu da en güçlü arabaların olduğu bölüme koyacağız.
Bunu buraya değil.
Nereye koyacağız?
Ben şunu kalkayım.
Ama oraya değil, buraya küçük güçlüler. O büyük olduğu için onu büyük güçlüler, onu buraya.
Evet tamam. Hocam.
Bence buraya. Orası orta arabalar. Evet, o da güçlü arabaların olduğu bölüme gitti.
Benimki çok.
Şimdi bu çok yavaşmış ya. Kaydıraktan bile inmedi Ertuğrul. Ben sarıyı aldım. Sen hangisini alıyorsun? Turuncu. Hadi bakalım, al bakalım. <laughs> Evet Ertuğrul. Hadi. Bence sarı yener.
Bir.
2.
Hayır.
Yes, ben kazandım çocuklar. Yine benim arabam geçti. Sarı araba. Sarı arabamızı bence Ertuğrul şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da bunun yanına koyalım. Turuncu ve sarı araba da güçlü. Evet çocuklar, garajlarımız doldu neredeyse. Şimdi ben mavi alıyorum. Sen hangisini alıyorsun?
Beyaz yürümüyor. Ben de şunu.
Tamam, al bakalım. Bakalım şimdi hangisi kazanacak?
Ben de şunu.
Hangisini aldın? Ertuğrul yine turuncu arabayı aldı. Ben de mavi arabayı aldım. 1, 2. Evet çocuklar, yine benim arabam geçti. Ertuğrul'un arabası geçemedi. Ertuğrul, bunu buraya koyuyoruz. Şimdi bunu da büyük garaja koyalım. Çünkü bu da güçlü araba artık.
Kamyonet.
Evet, şimdi buradan birini seç Ertuğrul. Ben bunu seçiyorum. Hangisini seçiyorsun? Hadi al bakalım.
Benimki kazanacak.
Bence benimki kazanacak. 1, 2.
Ya.
Evet çocuklar, yine benim arabam kazandı. Turuncu araba favorimdi zaten. Onu da buraya koyalım. Şimdi Ertuğrul, hangisini alıyorsun? Ben bunu alıyorum. Sen hangisini alıyorsun? Beyaz. Hadi bakalım. Şimdi ikisini kaydıracağız. Bakalım hangisi kazanacak? Bence çocuklar benim arabam kazanacak. 1. Beyaz araba mı, sarı araba mı? Evet, 1, 2.
Yeah!
Aa, beyaz araba geçti çocuklar. Beyaz araba güçlü araba o zaman. Onu da bunun yanına koyalım. Şimdi hangisini Ertuğrul? Ben bunu. Onu mu alıyorsun? Tamam, ben de bunu alıyorum çocuklar. Hadi bakalım.
Belki kazanacak.
Bence benimki kazanacak. Seninki kazanamayacak. Aa, garajımıza bakın çocuklar. Bir sürü arabamız oldu.
Belki ya.
Benimki kazandı çocuklar. Bu sefer benimki kazandı. Ertuğrul, bunu da buraya koyalım.
Bunu buraya.
Evet. Bence bunlar da en güçsüz arabalar. Bunları buraya koyalım.
Hayır, bunları da yarıştıracağım.
Tamam, hadi. Yarıştır bakalım.
Bir tane daha var.
O zaman ben bunu alıyorum.
Bir tane daha var.
Ha, o da varmış. Hadi o zaman ben bunu alıyorum. Sen onu mu alıyorsun? Al bunu da. Ben kırmızı araba, Ertuğrul da gri araba. Çocuklar, sizce hangisi kazanır? Bence kırmızı araba kazanacak.
Bir, iki.
1, 2. Aa çocuklar, bu kırmızı araba en yavaşları. Seni buraya koyacağım.
Kırmızı geçti.
Sen de ortasın, seni buraya koyuyoruz.
Neden?
Bu da bence, bu da orta. Bunu da buraya koyalım.
Kamyonet de var. Kamyoneti de kaldıracağım.
Kamyonet mi? O zaman sen hangisini alıyorsun?
Ben kamyoneti.
Sen kamyoneti mi alıyorsun? Ama kamyonet geçer ki. Tamam hadi al bakalım.
Sen de şunu.
Tamam. En güçlü araba bakalım hangisi?
Sen de şunu.
Tamam, en küçük araba benim, en büyük araba sensin. Şimdi bakalım hangisi? 1, 2.
Bekle. Ay küçük.
Wow, o da kaydı.
Ben şimdi kaçacağım. 1, 2.
Wow, çocuklar bakın nereye kadar geldi bu kamyonet. O zaman Ertuğrul en güçlü araba bu. Çünkü en uzağa bu kamyonet gitti çocuklar. Bu da orta. Bunu da ortaların olduğu bölüme koyalım. En kötü araba kırmızı araba. Ortalar bunlar. En güçlüler de tabii ki bu arabalar. En favori olduğumuz arabalar da tabii ki bunlar. Bunlar çok güzel araba değil mi Ertuğrul?
Evet.
Evet çocuklar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.